Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl benim gibi mouse imlecini değiştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle Microsoft Store'u açın. Zaten hemen burada açıyoruz. Açıldı arkadaşlar. Açılıyor yani. Açtık arkadaşlar şu anda. Bakın arkadaşlar, buraya geliyoruz. Tıklıyoruz. Custom Cursor yazıyoruz. Yanlış yazdım arkadaşlar. Custom Cursor, bakın arkadaşlar, zaten şu uygulama çıkıyor. Girin buna. Sonra bunu yükleyin arkadaşlar işte. Kasıyor bende biraz şimdi. Şuradan şunu yükleyin, tamam mı arkadaşlar? Şimdi çıktık arkadaşlar. Şimdi gelin. Yüklediğiniz uygulama vardı ya, Custom Cursor. Onu açın. Açıyoruz hemen. Açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada imleçler var. Bunları sevmezseniz şurada More Cursors bölümü var şurada. Buna tıklayın. Sonra arkadaşlar sizin karşınıza böyle bir site gelecek arkadaşlar. Kayıt olmanıza falan da gerek yok. Biz ne isteyelim mesela şimdi? Ee, Doritos şeyi alacağım ben mesela. Bak şu yanındaki Windows tuşuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuna ve Custom Cursor adlı uygulamayı aç. Şimdi bakın arkadaşlar geldi. Buradan Apply'e tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar artık Doritos oldu. Eğer bunu kapatmak isterseniz de şuradaki kapatma düğmesine basıyorsunuz. Çarpının yanındaki, şunun yanındaki kapatıyor ve arkadaşlar eski imleciniz geri dönüyor. Görüşürüz. Bay bay.